Allahu Allah la ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Kendisinden başka ilah olmayan Allah leyec me'annekum, sizi bir araya getirecektir. Cema'a, toplayacaktır. L tekit, sondaki nun da tekit. Elbette sizi bir araya getirecektir. İlâ yevmil kıyameti, kıyamet gününde. La raybe fih, onda hiç şüphe yoktur. Hakkında şüphe olmayan kıyamet gününde sizi elbette Allah bir araya, kendisinden başka ilah olmayan Allah bir araya getirecektir. وَمَنْ أَصْدَقُ, daha doğru sözlü kim vardır? Minallah, Allah'tan, hadifen, sözce, söz bakımından Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? Fema lekum, size ne oluyor da fil münafikine, münafıklar hakkında fi'eteyn, iki grup oluyorsunuz. Vallahu Allah erkesehum, onları tepe taklak etti. Bima kesebu, kazandıkları şey sebebiyle tepe taklak edecektir, etmiştir. Eturidune, umar mısınız, arzu ediyor musunuz? En tehdu, doğru yol göstermelerini, göstermenizi, yani doğru yola e, hidayet etmeyi mi istiyorsunuz? Men o kimseyi ki ezallallahu, Allah dalalette bırakmıştır. Yani Allah'ın dalalette bıraktığı kimseyi doğru yola mı çıkaracak, istiyor, çıkarmak istiyorsunuz? Ve men yudlil, kim kimi Allahu Allah dalalette bırakırsa, evet Allah kelimesi fail burada. Men onun için kim değil kimi anlamı kazanıyor. Men yudlil Allahu, Allah kimi dalalette bırakırsa felen tecide lehu sebila. Veddu, arzu ettiler, arzu ederler. Lev, şayet olsa, tekfurune, inkar ediyor olmanızı arzu ederler. Kema keferu, onların inkar ettiği gibi, onların e, nankörlük, kafirlik ettikleri gibi sizin de kafir olmanızı isterler. Fetekunune, ve olurlar. Buna bağlı olarak siz siz olursunuz.
Fetek, fetekunune o zaman olursunuz sevaen eşit olursunuz. Yani onlar kendileri gibi sizin de inkarcı, kafir olmanızı isterler ve sizinle o şekilde eşit olmak isterler. فَلَا تَتَّخِذُوا edinmeyin minhum onlardan evliya, veliler, dostlar ve onlardan sahipler edinmeyin. Onları kendinize yönetici olarak görmeyin. Hatta ta ki yuhaciru hicret edinceye kadar fi sebilillah Allah yolunda hicret edinceye kadar. Fe in eğer tevellev yüz çevirirlerse fehuzuhum onları alın, yakalayın, faktuluhum ve onları öldürün. Haythu vecettumuhum onları bulduğunuz yerde. Ve la tettehizu edinmeyin minhum onlardan veliyen bir veli ve la nasira ne de bir yardımcı. Onları yardımcı da veli de edinmeyin. İllellezine şu kimseler dışındaki yesilune ulaşıyorlar ila kavmin bir kavme beynekum sizin aranızda ve beynehum ve onların arasında misagun misak bir anlaşma olan kavme sizinle aralarında anlaşma bulunan bir e, topluma sığınan kimseleri, ona vasıl olan, ulaşan, ona bağlanan kimseleri, kimseler hariç, yani onlara dokunmayın. Ev veya caukum size gelen kimseleri hasirat suduruhum e, göğüsleri daralarak size gelen kimseleri, içleri sıkılarak, bunalarak gelen kimseleri. Neden dolayı? En yukatilukum sizin onlarla savaşmanızdan dolayı, yani sizinle savaşmak istemeyip de size gelenleri. Ev veya yukatilu e, savaşıyorlar. Kavmehum sizin kavmehum onların kavmiyle, yani ne sizinle savaşmak istiyorlar ne de kavimleriyle savaşmak istiyorlar. İkisiyle de savaşmak istemedikleri için size sığınan, size gelen, işleri daralmış, sıkılmış olarak size gelen nerede e, dokunmayın anlamında. وَلَوْ شَاءَ Allahu eğer Allah dileseydi le sallatahum aleykum onları sizin üzerinize musallat ederdi. Size saldırtırdı.
Felekatelukum ve sizinle onlar e, savaştırırdı. Sizinle onlar savaşırlardı. Felekatelukum ve bundan dolayı sizinle savaşırlardı. Eğer Allah e, onları arada bırakmamış olsaydı size düşman olacaklardı. Dolayısıyla düşmanlık etmeyenlere siz de düşmanlık etmeyin. Fe in i'tezelukum, eğer size ayrılırlarsa, yani sizinle savaş e, savaşmazlarsa, size sizden uzak dururlarsa, i'tezelukum, sizden uzak dururlarsa, felem yukatilukum, sizinle savaşmazlarsa, ve elku ileykum, onlara bırakın, esselem, barışı onlara bırakın. Yani siz de onlarla savaşmayın. Fema cealallahu, Allah kılmaz lekum size aleyhim, onların aleyhinde sebila, bir yol. Yani Allah e, sizin onlarla savaşmanıza izin vermez. Çünkü onlar savaşmıyorlar. Savaşmayana savaş açılmaz. Fese seteci se, setecidune bula, bul, bulursunuz. Setecidune bulacaksınız. Aharine diğerlerini, yuridune istiyorlar. En ye'menukum size eman vermek isteyen, yani başkaları da sizden eman isteyen kimseler olarak ve ye'menu kavmehum ve kavimlerine e, karşı eman isteyen, yani güvende olmayı arzu eden e, bir halde bulacaksınız. Kullema ruddu, her ne zaman e, ile ilel fitneti, fitneye reddolunsalar, düşürüldükleri veya çağrıldıkları zaman diyelim, urkisu fiha, ona e, ne yaparlar? Balıklama dalarlar. Hemen tepe taklak ona koşarlar. Urkisu fiha. Evet, ona hemen atlarlar. Fe in eğer lem ya'tezilukum, size e, ayrılmazlarsa, yani sizden uzak durmazlarsa demek, ve yulku ve size bırakmazlarsa, ileykum size bırakmazlarsa, esseleme barışı, esenliği, selameti size bırakmazlarsa, barışa imkan tanımazlarsa ve ye, yekuffu çekmezlerse eydiyehum ellerini, tabi burada normalde yekuffu çekerler demek. Ama biz niye çekmezlerse diyoruz? E, fe in lem, tabi burada e, atıfta bulunarak, yani eğer olumsuzlukta yükleyerek lem normalde yekuffune olması gerekir. Buradaki nunu düşüren lemdir. Dolayısıyla bu buraya bağlıdır. Eydiyehum ellerini sizden çekmezlerse fekuzuhum onları tutun, yakalayın, vektuluhum onları öldürün, haythu fegiftumuhum onları nerede yakalarsanız onları öldürün, yakaladığınız yerde. Ve ulaike işte e, ulaikum işte onlar cealna kıldık lekum sizin için aleyhim onların üzerine sultanen mübina apaçık bir yetki, bir belge veriyoruz. Yani bu şekilde size e, onlara karşı apaçık bir yetki veriyoruz, verdik.